Şu anda nasıl uyuyoruz biz yataklarımızda? Şu anda nasıl yemeklerimizi yiyoruz, sularımızı yudumluyoruz? Gazze'nin şu anda elektriği yok. Gazze'nin şu anda suyu yok ya Rabbi. Her yerden abluka altına alınmış, işgal edilmiş bir Gazze tablosu var önümüzde. O sınıra kadar gidelim de dudakları kurumuş annelere, göğsünde süt kalmamış annelere, ağlayan yavrulara melhem olalım diye kutlu yürüyüşe, kutlu kervana, kutlu davaya gönül verenleri görüyorsun ya Rabbi. Bir avuç Müslümanı Bedir'de hezimete uğratırsam sana kim ibadet edecek demişti de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi yeniden Gazze'nin anneleri, babaları Kudüs'ün eteklerinde yalvarıyorlar. Bir avuç kaldık, nöbet bekliyoruz. Bizi helak edersen Aksa'yı kim koruyacak ya Rabbi?